İhtiyaçlar sizde, teknolojileri MediaMarkt'ta. Akıllı telefonlardan küçük ev aletlerine, tabletlerden kişisel bakım ürünlerine, televizyonlardan dizüstü bilgisayarlara binlerce teknolojik ürün MediaMarkt'ta. MediaMarkt.
Sevgililer Günü'ne özel fırsatlarla birlikte pırlantalı aşk anahtarı kolye hediye.
Sensiz olmaz.
Fenerbahçe'nin böyle özellikle topu ayağına aldığında bir anda hücuma kaldıracak bir oyuncuya ciddi olarak ihtiyacı var. Mimovic bir ofansif bek. Mimovic bir defansif bek değil. Oradaki ayrımı iyi yapmak lazım. İçleşebilen bek rolüne kesinlikle uyan bir oyuncu çünkü teknik kapasitesi bence bir bek oyuncusuna göre yüksek. Ters kademe anlayışında ciddi bir sıkıntı var. Bence hem fiziksel dayanıklılığı hem oyuna mental olarak bakış açısı bayağı yaşının üzerinde. Eklemek istediğim sabır. Başka hiçbir şey değil. Boyner Now'ın sunduğu Mercek programından herkese merhaba. Fenerbahçe transfer dönemine gerçekten çok hızlı bir giriş yaptı. Biz de bu sefer Ognjen Mimovic yani Kızıl Yıldız'ın Sırp sağ bekini konuşmak üzere sizlerin karşısındayız. Ve bana tabii ki sevgili Efekan Özener eşlik ediyor. Efe'cim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sonunda stoper dışında bir <laughs> analiz yapabileceğiz. Bir sağ bek, bir sağ kanat bek. Fenerbahçe aslında bir sol bek bekliyorduk ama sanırım Osayi'nin durumu biraz sıkıntıya girdi gibi duruyor. Benim için de zor bir video. Sen girmeden söyledin Osayi'yi çok sevdiğimden ötürü. Ama yapacak bir şey yok. Ben de çok sinirlendim <laughs> çünkü son 1-2 aydır. Bakalım oyuncuyu değerli takipçilerimize, izleyicilerimize anlatmaya çalışacağız.
İstersen hızlıca başlayalım o zaman.
Tabii ki.
Bahsettiğin gibi 2004 doğumlu bir oyuncu. 20 yaşında. Dolayısıyla kariyerinde daha çok taze, çok genç ama yine de izleyiciler için bir kısaca bahsedelim.
Kızıl Yıldız altyapısına U17 seviyesinde geliyor. Ardından da zaten bugün transfer olduğu döneme kadar aynı şekilde devam ediyor. Zaten çok uzun bir süre değil. Dediğin gibi henüz 20 yaşında. Aslında profesyonel seviyesinin böyle ikinci, üçüncü yılları net anlamda diyebiliriz. OFK Belgrad'a bir kiralık dönemi oluyor. OFK Belgrad da zaten Kızıl Yıldız'la beraber kiralık oyuncuların sıkça gidip geldiği bir yer. Orada net anlamda bir performans gösterip sonrasında Kızıl Yıldız'a tekrardan geri dönüyor ve bu sezon itibariyle artık tamamen net takımın ilk 11 as sağ beki olduğunu söyleyebiliriz. Ve Şampiyonlar Ligi tecrübesiyle geliyor. Bence bu çok önemli. O Avrupa arenasını rakip kalitesi ne olursa olsun gösteriyor olması elemelerden itibaren Bodo Glimt elemesiyle beraber başladı Şampiyonlar Ligi serüveni. Kariyerine 20 yaşlarının hemen başında bunu katıyor olması iyi bir olgunluk. Şampiyonlar Ligi'nde forma giymek, çok zor eşleşmelerde rakiplerle beraber başa çıkmak zorunda kaldı. Ve bugün o performans onu Fenerbahçe'nin dikkatini çekerek Türkiye'ye kadar getirdi. Bundan sonrasını hep birlikte bakacağız ama bence Yaşının, yaş seviyesinin üzerinde bir olgunlukla kariyeri başladı diyebiliriz.
Bence bu bahsettiğin kariyer eğrisinde iki tane kritik nokta var. Birincisi geçen sezon Belgrad'a kiralandıktan sonra devrede dönüp direkt Kızıl Yıldız'ın ana parçası olması.
Hı hı.
Bu Şampiyonlar Ligi detayında da şu da çok önemli bence. Sırp Ligi ve Şampiyonlar Ligi arasında çok fark var. Yani yerel ligde tercih etmeye devam edip Şampiyonlar Ligi'nde olmasa daha tecrübeli oyuncu tercih edebilirdi.
Evet.
Öyle olmadan iki tarafta da ana tercihi olmuş vaziyette 20 yaşında.
Kesinlikle. O ayrım çok iyi. Öyle bir araya gireyim. Şimdi Sırbistan Ligi'ndeki verilere baktığında bütün sağ bek metriklerinde neredeyse birinci sırada. Ama orada çok fazla buna kanalize olmamak lazım. Çünkü Sırbistan Ligi'nin kalitesi gerçekten çok kötü. Yani öyle bir makas açıklığı var ki Kızıl Yıldız ve diğer rakipler arasında. Hatta Partizan da dahil yani bu makas açıklığına. O sebeple ligin en iyi takımının sağ bek oyuncusunun bütün metriklerde bir numara çıkması bir sürpriz değil. Ama bizim için önemli olan tabii bu çıktığı metriklerde Türkiye Ligi'ne bunu Fenerbahçe'ye nasıl aktarabilir? Daha önemli olacak. Bir de ben bir özür dileyeyim. Bir 2-3 gün geç çekmek zorunda kaldık. Çünkü bayağı hazırlıksız yakalandık Mimovic'e. Ciddi bir izleme mesaisi yapmak gerekiyordu. Hani en iyi bilgiyi verebilmek için biz Cuma günü çekiyoruz bu videoyu. Bugün yarın da yayına girer herhalde.
İstersen o zaman artıları eksileriyle devam edebiliriz. Burada pası sadece şu bilgiyle atmak istiyorum. CIES'in 2024'teki U21 Uluslararası Spor Araştırmaları Merkezi'nin Scout raporunda ofansif sağ bekler arasında en potansiyelli 13. isim olarak gösterilmiş durumda. Ofansif bir bek mi?
Ofansif bir bek kesinlikle. Offside'ın en zıt olduğu konu zaten ofanstaki becerisi kesinlikle. Şöyle başlamak lazım. Çok hızlı bir oyuncu bence. Fiziğiyle beraber bunu iyi birleştiriyor. Kesinlikle sağ kulvara çabukluk katabilecek seviyede bir hıza sahip hem de. Toplu ya da topsuz koşularında bu hız yeteneğini çok rahat gösteriyor. Bence daha önemlisi topla mesafe kat ederken bunu gösterebiliyor olması zaten. Fenerbahçe'nin böyle özellikle topu ayağına aldığında bir anda hücuma kaldıracak bir oyuncuya ciddi olarak ihtiyacı var. Saint-Maximin oynasın da bizi ileri götürsün. Kanat oyuncularımızdan bu katkıyı alalımı beklemekten ziyade Fenerbahçe'de böyle bir bek oyuncusunun olacak olması gerçekten önemli bir konuydu. Çünkü biz hep Fenerbahçe'nin oyununu hızlandırmasından bahsediyorduk. Bekten de böyle çıkabilen bir oyuncu olması Fenerbahçe'nin fazlasıyla yararına olacak. Çünkü Ferdi Kadıoğlu'nun en çok arandığı konu sol bekte buydu. Ardından Kostić geldiği için orada daha ağır, topla daha yavaş bir oyuncu olmuş oldu ve Ferdi'ye olan özlem arttı. Şimdi sağ bekte nispeten benzer, hız olarak benzer ve topla çıkışı iyi olan bir oyuncunun gelmesi çok çok önemli. İkinci olarak içleşebilen bek rolüne kesinlikle uyan bir oyuncu çünkü teknik kapasitesi bence bir bek oyuncusuna göre yüksek. Rahatlıkla topla verdiği kararlar, top ayağındayken yaptığı aksiyonlar bir bek oyuncusuna göre çok çok iyi bana kalırsa. Özellikle çok sakin, bu genetikte var yani Sırplar <laughs> sakin oluyor gerçekten. Mimovic'te de bu var. Topu ne zaman ne şekilde kullanacağını, nereye atacağını, pasın zamanlamasını ya da ortanın zamanlamasını, koşu zamanlamasını bunların hepsini çok iyi biliyor.
İçleşebilen bekin önemi sadece kendini kulvara hapsetmiyor. Sadece sağ kenarı kullanarak giderim demiyor. Eğer orada bir kapalılık görürse özellikle baskı hattı ikili geldiği zaman ortasına topu vurup o şekilde baskı hattını dağıtabiliyor ve bu aynı zamanda bütün savunma düzeninin de bozulması anlamına gelir. Bu anlamda Mimovic'in top kullanımını, merkezleşen bek rolünü çok iyi oynayabileceğini düşünüyorum. Kanat bek oynarken de bu arada aynı şey geçerli bence. Normal sağ bek oynarken de aynı şey geçerli. Bu içleşebilmesi Fenerbahçe'nin ciddi yararına olacak. Üçüncü olarak fiziksel kapasitesi ve dayanıklılığından bahsetmek lazım. Şunu net olarak Mimovic'te söyleyebilirim. Çok eforlu oyununu maçın bütününe yayabilecek bir fiziksel dayanıklılığa sahip bana kalırsa. Çok güç odaklı söylemiyorum. Kondisyon, dayanıklılık, maçın 90 dakikasına bütün enerjisini yayabilme olarak söylüyorum. Bu anlamda Fenerbahçe'yi rahat ettirecektir. Yani bir anda 80. dakikada bir geçiş hücumu yediğinizde Mimovic o oyuncunun arkasında o deparı iyi bir yüzdeyle atarken görebilirsiniz yani. Buna biraz adanmışlık diyebiliriz. Yani oyuna olan saygı diyebiliriz. Mesela Dzeko'yu bu anlamda çok övüyoruz ya. Gerçekten bu ekolde bu var. Bunu kabul etmek lazım. Yani Balkan kökenli oyuncularda bir yani yılmamazlık var oyunun her dakikasında. Mimovic'in de bunu sonuna kadar sergilediğini rahatlıkla söyleyebilirim. Sakinliğine de bir değinmek istiyorum. Bu genç oyunculardaki karar mekanizması genelde yavaş işleyen bir şey. Oyun içinde bir heyecan olabilir. Nerede pas vereyim, nerede şut atayım, nerede orta açayım. Rakip takım baskıya geldiğinde ya da hücum anlamında rakip sizi artık zorluyorken örneğin maçın son dakikaları, pozisyon alma, adam kaçırma gibi konulara olabildiğince mental olarak iyi yaklaştığını gözlemledim. Bence hem fiziksel dayanıklılığı hem oyuna mental olarak bakış açısı bayağı yaşının üzerinde. Kariyerinin olgunlaşma evresi diyoruz. Süper Lig bir sıçrama, Şampiyonlar Ligi böyle bir şey. Wonderkid'lerden biri olarak gözüküyor sağ bekte falan ama yaşın üzerinde bir mental kuvvet var gerçekten. Kolay kolay oyun içinde hiç düştüğünü görmedim. Bu çok önemli bir konu. Fenerbahçe'de zaten o konsantrasyon kaybını yaşayacak, yaşayan, adam kaçıran savunma oyuncuları var ve üzerine bir baskı geldiğinde topla ne yapacağını bilemeyen oyuncular var savunmada. Mesela işte en son maçta Djiku'ya baskı geldi, topu kaybetti. Çağlar'a baskı geldi, topu kaybetti. Orada sakin kalıp net hamlelerle oynayabilmek çok önemli. 20 yaşında bir sağ bekten bunu bu sakinlikte almak gerçekten çok iyi. Toplu meziyetiyle bunu birleştiğinde ne kadar doğru kararlar verebileceği, pas bağlantısına gelen oyuncuya o pasın zamanlamasını ne zaman verebileceği ya da topla ne zaman çıkacağı karar mekanizmasına eklendiğinde gerçekten karşımıza yaşına göre olgun bir oyuncu çıkıyor. Bunu da söyleyebilirim. Son olarak da topla hızlanmak istediğinde, oyuncu ona doğru geldiğinde adam eksiltmesini beğendim. Bek oyuncusu karşısına geldiğinde. Genelde bunu bence çok çalım yeteneğiyle değil ama ivmelenerek koşuya başladığı için patlayıcı kuvveti yüksek olduğundan dolayı o topu vurup arkasından koşup rakip savunma oyuncusunu ekarte edebiliyor. Bunun da önemli bir özellik olduğu aşikar.
Çünkü ligimizde özellikle çok fazla topa atlayan, savunma yapmayı hani sertlik katayım, direkt olarak oyuncuya atlayayım diye anlamlandıran çok fazla bek oyuncusu var. Özellikle sol beklere karşı üçlünün kenarı olarak oynadığında bu şekilde adam eksiltmesinin rakip savunmayı dengesiz yakalamak adına Fenerbahçe için önemli olacağını burada da söyleyebilirim. Dediğim gibi tam çalım olarak değil, böyle çok yüksek teknik kapasite, müthiş çalımlar atan bir oyuncudan ziyade topu dürtüp patlayıcılık özelliğiyle adam eksiltebilen bir oyuncu Mimovic hücum tarafında.
Bütün bu çizdiğin çerçeve benim de oyuncuya dair ilk hissiyatımla biraz örtüşüyor ve bendeki ilk ana fikir şu oldu açıkçası. Fundamental'ı düzgün bir oyuncu.
Aynen öyle.
O sebeple de aslında biraz takımla da yükselip takımla da sıradan gözükebilecek bir oyuncu. Biraz da buradan sende dikkatini çeken gördüğün eksiler oldu mu ya da soru işaretleri oldu mu o tarafa geçebiliriz.
Defansif olarak değerlendirebileceğin her şeyde ben yetersiz olduğunu kanaatindeyim. Yani oyuncu iyi bir savunmacı değil bana kalırsa. Şöyle, savunma müdahalelerinin hepsi genelde çabukluğu ve dayanıklılığından ötürü geliyor. Yani koşan bir oyuncunun tak diye önüne geçip bir müdahale. Ama savunma yerleşiminde nasıl durması gerektiği, hangi şekilde hamle yapması gerektiği, arkaya adam kaçırırkenki savunma yerleşiminde durması gereken yer. Bunlarda sıkıntılar var. Yani Mimovic bir ofansif bek. Mimovic bir defansif bek değil. Oradaki ayrımı iyi yapmak lazım. Bu arada bu üzerine konulabilir bir şey, geliştirilebilir bir şey. Ama bugün özelinde Mimovic ile ilgili konuştuğumda kendisinin defansif zafiyetlerinin olduğunu söylemem gerekir. Özellikle şunu eklemek istiyorum. Ters kademe anlayışında ciddi bir sıkıntı var. Kostic'te de bu var mesela. Kostic'i benim geldiğinden itibaren en çok eleştirdiğim şey tersten gelen ortalarda eşleştiği kanat oyuncusunu takibi ve o topu uzaklaştırma, yerini alma, o pozisyonu aldığında hücum oyuncusundan önce o topa müdahale etmesi. Bunun Mimovic'te ciddi sıkıntı olduğunu gördüm. Tersten yapılan ortalar, yani bir kanat forvetle eşleştiğinde sıkıntı yaratabilir Fenerbahçe savunmasına. Bu sebeple Fenerbahçe üçlü oynadığında bu eksiklik biraz daha kapatılabilir, ters kademe anlayışı. Fakat Fenerbahçe eğer dörtlü düzenin sağ bekinde tercih edecekse orada sıkıntı var. Ters kademe genelde ters taraftaki oyuncunun boşalttığı alana girmek olarak gözükebilir ama tersten gelen topta aldığı yerden bahsediyorum bu arada. Onu ekleyeyim hemen arkasından ama defansif meziyetlerde bence sıkıntı var. Dediğim gibi bütün aksiyonlar çabukluğuyla kaynaklı geliyor. Ama hamle özelinde bir sıkıntı söz konusu. İkinci olarak oyuncunun eksilerini, yani oyuncu anlamında eksilerini sadece savunma üzerinden okuyabilirim. Fakat bir de toplu oyundaki bir eksisinden bahsetmem lazım. Çizgiye kadar çok rahat iniyor. Bu önemli. Tadic, İrfan Can bu tarz oyuncularla, bu tarz beklerle oynamayı seven isimler. Çizgiye inildiğinde o savunma dengesini bozan pasları atmayı seven oyuncular. Mimovic koşuları buna cevap verebilir. Fakat çizgiye kendini dayayarak aldığı toplarda Önü boşsa kullanacağı orta tercihlerini iyi yaptığını düşünmüyorum. İyi bir ortacı değil bence Mimovic. Fakat çizgiye indikten sonra yerden çıkardığı topları beğendim. Fakat havadan açılan ortalarda, yani o kavis verme konusunda bence sıkıntıları var. Bu çalışmakla giderilebilecek bir şey. Ama Fenerbahçe'nin bu kadar iki tane pivot santraforla oynayıp ortaya başvurduğu bir senaryoda Mimovic'in daha iyi bir ortacı olmasını beklerdim. Yani bizim ligimizde gerçekten çok kötü pozisyon alıyor rakip takım oyuncuları. Anadolu takımı seviyesindeki savunmacılar. Yine kötü bir ortada gol olabiliyor. O farklı bir konu ama ben hani böyle kafaya kondurmak, gerçekten pozisyona sokan ortalardan bahsediyorum. Yoksa Göztepe maçında Maxim'in ortası da çok kötüydü ama iki Göztepe'li oyuncu ıskaladı ve Fenerbahçe golü attı. Orta bence gelişir. Yani muhakkak antrenmanlarda çalışılabilecek, üzerine konulabilecek bir şey. O anlamda çok büyük bir sıkıntı duymuyorum ama Fenerbahçe'nin oyununun şu an ona ihtiyacı olduğu için bu eksiği koymak istedim. Üçüncü olarak şunu söyleyeyim. Beklentiyi doğru ayarlamak lazım. Çok yüksek bir beklentiye girmemek lazım bu oyuncuya çünkü zarar verir. Mimovic hala gelişmiş bir oyuncu değil. Beni direkt Fenerbahçe'yi seviye atlatacak konusunda çok fazla etkilemedi. Ama 20 yaşında. Belki bir iki sezon sonra falan mükemmel oynamaya başlayabilir. Fenerbahçe'nin elinde bu örneğin en büyüğü var. Jayden Oosterwolde. İlk geldiğinde denenleri ben bugün bile hatırlıyorum. Bu basketçi mi? Bu kadar uzun bek mi olur? Teknik kapasitesi yok. Şusu yok, busu yok. Sabır. Bu oyuncu Fenerbahçe'yi direkt olarak seviye atlatmayacak. Skriniar, Diego Carlos, Talisca ölçütünde bir oyuncu değil. Tam bir görev adamı. Yani Mimovic'in teknik kapasitesi yüksek. Ayağına topu verelim, bize bir şeyler yaratsın, sağ bekten akalım gidelim, öyle bir şey yok. Mimovic ilk başta oyuna adapte olacak. İlk önce teknik adamının mentalitesine adapte olacak. Arkadaşlarına adapte olacak. Kızıl Yıldız'ı da oynamakla Fenerbahçe'de oynamak aynı şey değil. Bu anlamda beklentiyi doğru yönetmek lazım. Çünkü Fenerbahçe devre arasında yaptığı transferlerin hepsi kadroyu bir üst seviyeye çıkarabilecek oyuncular. Ama Mimovic sağ bek eklendi diye Fenerbahçe'nin sağ kulvarı seviye atlayacak, böyle bir şey yok. Ortalama bir performans bence verecektir. Disiplininden ve dayanıklılığından ötürü. Ama dediğim gibi ben oyuncuyu şu an için Fenerbahçe'nin oyunu değiştirecek seviyede görmüyorum. Ama bunu düşünürken de oyuncunun 20 yaşında olduğunun farkındayım. O zaman neden Fenerbahçe daha iyi seviye bir bek almıyor sorusu da gelebilir. Ama öyle oyuncular alındığında da kadronun yaş kapasitesi artıyor diyorlar. Bu iyi bir yatırım ama günü kurtaracak yatırım değil. Geleceği kurtaracak bir yatırım.
Aynı zamanda da oynayarak geliyor. Dolayısıyla altın çizdiğin gibi beklenti doğru ayarlandığı takdirde hem güncel vaziyette takımın parçası olabilecek hem de gelecekte daha da fazlasını kazanabileceğin bir isim gibi gözüküyor.
Oynayarak geliyor.
İstersen burada sponsorumuza teşekkür ederek hatırlatmamızı yapalım. Ardından da Fenerbahçe tarafını konuşuruz.
Aynen öyle. Teşekkürler hatırlattığın için. MediaMarkt'ta teşekkür ediyoruz burada sevgili sponsorumuza. İhtiyaçlar sizde, teknolojileri MediaMarkt'ta. Akıllı telefonlardan küçük ev aletlerine, tabletlerden kişisel bakım ürünlerine, Televizyonlardan dizüstü bilgisayarlara binlerce ürün MediaMarkt.com.tr'de sizleri bekliyor. Bu avantajları değerlendirmenizi tavsiye ediyoruz ve sizlere iyi alışverişler diliyoruz. Biz de devam edebiliriz Efe'ciğim.
Oyuncunun profilini anlatırken geçirdiğin iki noktayı çekip şimdi ayrı bir başlık haline getirelim istiyorum.
Tamam.
Kısaca sorayım. 1. Üçlüde de dörtlüde de oynar mı? Şu an Fenerbahçe için önemli bir soru. 2. Sevgili Yağız Sabuncuoğlu da haberi açtığı esnada bundan bahsetmişti. Sosyal medyaya yansıyan Kızılyıldız tarafı, Fenerbahçe tarafı açıklamalarda da görüyoruz. Mourinho'nun bu transferi istiyor olması sana ne anlatıyor?
Ben üçlünün kanat beki daha iyi oynayacağı kanaatindeyim açıkçası. Dörtlünün sağ bekinde biraz daha sıkıntı yaşayabilir. Ama hep söylüyorum, bu biraz partnerle bağlantılı durum. Genelde iki stoperi partner olarak görür herkes ama ben bir sağ stoper ve sağ beki de partner olarak görüyorum. Birbirleri arasındaki anlaşmanın aynı ölçütte iyi olacağını düşünüyorum. Muhtemelen üçlüde Milan Skriniar arkasında olacak ya da Diego Carlos arkasında olacak. Dörtlüye döndüğünde de Fenerbahçe Diego Carlos Skriniar ikilisi kendisinin arkasında olacak. Onu toparlayabilecek bir ikili. Evet. Ama bahsettiğim savunma zaaflarından ötürü arkada artı bir stoperin olup onu kapatmasıyla dörtlüde arkanda tek bir stoperin olması arasında ciddi bir fark söz konusu. Dörtlüde ofansif bek olarak oynarken bence onu desteklemek için sol kenarda da bir tane savunmacı bir beke ihtiyacı var Fenerbahçe'nin. Eğer Mimovic dörtlünün sağında oynarken bir de solda Kostic oynarsa Fenerbahçe geçiş hücumlarında sıkıntı yaşayabilir savunma konusunda. O zaman stoperine ve oynattığı 6 numarasına çok fazla yük biner. Ama üçlü düzende arka tarafın güvenliği biraz daha sağlam olduğundan dolayı Mimovic'in üçlüde çok daha iyi bir bek olacağını düşünüyorum. Ama ben bunu her cümlemin sonuna ekleyebilirim. Bu adam daha genç, yani öğrenecek çok şey var. Mourinho konusuna da buradan geçiş yapayım. Mourinho genç oyunculara katkı yapabilen bir adam. Aynı zamanda en önemlisi savunma mentalitesini net bir şekilde işleyip aşılayabilen bir adam. Bu sebeple bu savunma eksikliğini kapayabilmek adına herhalde birebir çalışacağı en iyi teknik adamlardan birinin eline geliyor burada. Mourinho muhakkak bu konuda üzerine düşecektir Fenerbahçe'de kaldığı süre boyunca. Mimovic'in bütün oyun şablonuna eğer savunma tarafında da biraz bile olsa artı şeyler katabilirse Fenerbahçe, senin de az önce söylediğin gibi bu gerçek bir yatırım transferi haline bürünüp çok daha yüksek fiyatlara, çok daha yüksek bedellere satılabilir. Artık oyun atlet bekler istiyor. Savunma tarafı da kuvvetli. Oyunun iki yönünde iyi oynayan bekler istiyor. Mimovic de bir tanesi eksik ama Fenerbahçe'den sonraki bir basamağı içinde muhakkak bu savunma tarafına bir katkı yapacaktır. Mourinho'nun bence bu tarz bir oyuncu araması, yani 20 yaşında Kızıl Yıldız'da oynayan bir oyuncu araması yeterince etkileyici. Milan Skriniar'ı da arayarak bağlayan biri olarak Mimovic'i bağlama konusunda bir sıkıntı yaşayacağını sanmıyorum. Daha da önemlisi Fenerbahçe taraftarının kullanmayı sevdiği halde Balkanbahçe ürünü birçok oyuncu olduğundan dolayı, yani bir Tadic'in, yani Sırp milli takımın en simge ismi araması, Dzeko Boşnak Kökenli araması, Livakovic, ters mevkidaşı Kostic. Ya bunların hepsi Mimovic'in İstanbul'daki kariyeri, İstanbul'daki çevresi için de önemli şeyler. Saha dışında çok ciddi avantajları var. Şey dersin ya, genç oyuncunun ayağına fırsat geldiğinde değerlendirecek diye. Mimovic'in eksiklikleri için saha dışında değerlendirebileceği tonla şey var. Hem liderleri hem onu savunma lideri yapabilecek bir teknik adamı. Bunlar çok önemli. Bence çok şanslı bir yere geliyor yani.
Ve böyle bakınca da ilk genç Balkan olmuş. O da belki yeni yeni bir dönemin başlangıcıdır.
Evet. <laughs> Yaşlı Balkanlar var biraz maalesef.
Yani çok çok organik bir bağ var. Yani bence herhangi bir Türk takımının bir dönem Aykut Kocaman'ın özellikle Konya döneminde odaklanması hariç bu ve hani Visca tekil bir örnek, o yüzden saymıyorum.
Evet. Oo, çok vardı.
Hani bu Balkan bölgesiyle daha düzenli devam eden bir organik bağ kurulmaması beni zaten hep şaşırtırdı. Hadi üç büyükler neyse ama başka bir takım mutlaka bunu sahiplenmesi gerektiğini düşünürdüm. Fenerbahçe bu yolda şu anda. Bakalım.
Brezilya ve Balkanlar Fenerbahçe için bence her zaman olması gereken coğrafyalar yani.
Ki geçmişinde de çok başarılı örnekler var.
Ve ülke.
Yani Brezilyalılar ve Balkan futbolcular gerçekten Fenerbahçe'de uyum sağlıyor.
%100. %100.
Buradan da istersen bu al parlat sat kısmı aslında bayağı bir farklı konular arasında geçirmiş oldun. Ayrıca ne kadar açmak istersin bilmiyorum ama bir süredir Ali Koç döneminin belki de en pozitif noktalarından biri olan o genç potansiyelleri bulma bence en kritik nokta. Fenerbahçe'de kıymetli hale getirme ve sonrasında satma noktasında bir süredir gelen ilk transfer diyebiliriz herhalde Mimovic'in. Bu konuda bir şey eklemek ister misin?
Ali Bey ve yönetiminin 7 senelik Fenerbahçe başkanlığındaki bana kalırsa en tartışmasız konu bu. Al parlat sat, Fenerbahçe kasasına gerekli gelirleri sok. Şampiyonlar Ligi gelirinden mahrum olunan bir evrede hele can suyu olacak şeyler. Sıcak para, nakit akışı bunlar çok önemli. Fenerbahçe bunun örneklerini defalarca kez gösterdi. Mimovic de öyle bir parça olabilir. İyi yanı az önce zaten söylemiştim ama tekrar edebiliriz. Fenerbahçe'nin yaş ortalaması son iki sezonda biraz yükselmişti. 20 yaşında bir oyuncuyu oraya eklemek, o yaş ortalamasını biraz düşürmek, artı bir aset, değer diyebileceğim bir oyuncuyu katmak, bunlar iyi şeyler. Bu demek değildir ki Mimovic kesin 15-20 milyonlar yapar, edebilirdi. Ama bu öyle bir şey değil. Bundan birkaç tane yaparsan elbet bir tanesi tutar. Fenerbahçe'de bu azalan ivmeyi Mimovic'le beraber yükseltmek önemli. Sol bek tarafında da bu tarz bir oyuncunun arandığını biliyoruz. Bazumana ismi geçmişti mesela. Çok istemiştim. Sonradan izleyince hani bu çocuk neymiş dedim ama Hoffenheim'a gitti. Sol tarafta El Hadji Malick Diouf Slavia Prag maçlarında herkesin ağzında bir tat bıraktı. Herkes onu istiyor. Mimovic yatırımı da gayet yerinde bir yatırım. Çok yüksek bir bonservis bedeli yokmuş zaten. Hani net rakam bilmiyoruz ama medyada gördüğümüz kadarıyla söylemek gerekirse çift tane değil yani en azından.
Bu sebeple eğer Mimovic de az önce bahsettiğim saha dışı ve saha içi kendisine fayda sağlayacak şeyleri kullanabilirse Fenerbahçe'nin kasasına da maddi anlamda kazanç sağlatabilecek bir oyuncu. Aynı zamanda yaşının üzerinde bir olgunluğu olduğundan dolayı Fenerbahçe'nin kadro yapısına ve kulüp yapısına manevi olarak da artılar katabilecek bir oyuncu. Ben bu yatırımı mantıklı buluyorum. Fenerbahçe bunu yapmalıydı. Şu anlamda tebrik ediyorum. Osayi'nin sözleşme konusu uzamış olabilir. Fakat bu işin tamamen çıkmaza girdiği an bu reaksiyonu gösterdi Fenerbahçe ve devre arasında pat diye oyuncuyu indirdi. Osayi'yi 6 ay daha imzalamadan bekletip oynatabilirdi Fenerbahçe. Kendini yabancı konusunda da sıkıntıya sokmazdı. Sol bek daha öncelikli. Oğuz Mert Müldür orada devam ediyor Osayi olmasa da. Ama bu reaksiyon süresini beğendim. Genelde eleştirdiğim bir şeydir bu. Hemen hamle yapmak. Üçlüye döndü Fenerbahçe. İki stoper aradı. Tak diye indi. Talisca çok istendi. Çok uzun sürdü. Ona bir şey demeyeceğim. Onu ayrı olarak koyuyorum. Sağ bek problem mi oluyor burada acaba dendi. Pat diye Mimovic bir yatırım transferi olarak indi. Bunlar değerli refleksler. Çok eleştirilecek yanı var Ali Bey ve yönetiminin ama bu bence tartışmaya kapalı bir konu.
Son sorum da buydu. Zaten yayın öncesinde konuşmuştuk ama bence çok güzel özetledin. İlk kez hızlı reaksiyon alındı. Bu da önemli bir nokta.
Aynen öyle.
Eklemek istediğin bir not yoksa ağzına sağlık.
Eklemek istediğim sabır. Başka hiçbir şey değil. 2-3 maçta tabiri caizse çok sevmiyorum ama bu adam çöp, bu adam seviye atlatmaz. O bugünün konusu değil. O minimum bir sezon sonranın konusu. Onu açık yüreklilikle söyleyebilirim. Oyuncuları erken tüketmeyelim, erken bitirmeyelim. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Boyner Love'ın sunduğu Mercek programının burada sonuna geliyoruz. Bugün sizlere Ognjen Mimovic transferini anlatmaya çalıştık. Başka mercek çeker miyiz bu devre arası transfer döneminde bilmiyorum ama siz yine de sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.